Merhaba arkadaşlar. Bugün on dört Nisan Salı, Will Rogers Downs Amerika yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine yedi koşulu bir program var. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi gerçekten köy kasaba olan bir yerde maalesef e, başka program olmadığı için yani can sıkıntısı gidersin diye maalesef <laughs> altıları oynuyoruz. Ama bazen güzel sonuçlar da çıkabiliyor. Bazen böyle bu şekilde ters oyunlar da çıkabiliyor. E, dün gördüğünüz gibi işte günün en sürdürek safkanı e, maalesef yine aynen ikinci. E, ve grubun en sonuncu safkanlarından birisini de getirdiler yani. E, o da demek ki olabiliyormuş. E, yalnız işin en garip tarafı, e, gerçi bilmiyorum belki orada normaldir. Burada da yapanlar oluyor da. Yani, e, birinci ile ikincinin birbirini tebrik etmesi hani gerçekten en azından centilmenlik bir şeyi oldu. E, herhalde güzel bir ikili yakalamışlardır. E, neyse arkadaşlar, bugün de bir programımız var. E, yedi koşulu başka bir program yok zaten. Yarın da aynı şekilde burası devam ediyor. Herhalde ondan sonra e, Amerikan diğer e, Gulfstream Park'a başlayacağız herhalde. E, hep şansımıza yani satış koşulları hep denk geliyor. Yani normal bir açık yarışlı bir programlar olmuş olsa inanın e, yarışlar hem oyun açısından daha iyi olacak hem de e, oynama açısından. E, ben seyir açısından da aynı şekilde. Ama mecburen bu yarışları işte başka yarış yok çünkü kayıtlı olan yerler var, hep iptal ediliyor bu virüs nedeniyle. E, bakalım en azından e, hoşça vakit geçirmek amaçlı. Bunu zaten bu şekilde oynayın arkadaşlar. Eğlence amaçlı. Bunu illa tutacağım amaçlı oynadığım zaman inanın e, insanlar e, yat, e, oyun oynayacağı zaman e, bir stres olayı bitiriyor gerçekten oyunları. O yüzden elinizden geldiğince bunu, bu oyunu eğlence olarak kabul etmenizi ben rica ediyorum. Yani fazla büyük de oynamanızı hiç tavsiye etmiyorum. E, artık yapacak da bir şey yok. E, en azından bu oyuna idare edeceğiz. E, dün gördüğünüz yedili plasemiz tuttu. Gerçi yedili plase oyunumuz bayağı şeydi ama e, oldukça da yüksek bir para verdi. Ben bu kadar para vereceğini tahmin etmedim. İnanın dün yedili plase oynamış olsaydık demek ki en azından en az en az bir dört misli oyunumuz vardı içinde. Yani dört misli bile bin lira üzerinde bir ikramiye alma ihtimalimiz vardı. Yani bazen demek ki böyle terslikler de olabiliyor işte. E, ama gerçekten iyi yarışlar vardı. En azından bunu da kabul etmekte var. E, bir tane sonuncu at gelmesi bile yani altılıyı bayağı iyi yerlere götürdü. Arkadaşlar bugün yedi koşulu program var. Ben hemen e, programımı sunmak istiyorum. Bu arada arkadaşlara söyleyeceğim. E, söylediğim bir e, söyleyeyim, en azından haber vereyim. E, akşama bir ortak bir oyunumuz var. Zaten son <laughs> oyunumuz bu. Çünkü kasada fazla bir para kalmadı. E, onu da yapıp artık e, sonucu bekleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım nasibimizde ne varsa ortaklığı e, oyunu devam edeceğiz. Yoksa bugün son sona mı erdireceğiz? Artık bakalım e, akşamki oyununa göre değerlendirme yapacağız arkadaşlar. Ama akşama bir tane e, ortak kuponumuz var arkadaşlar. En azından bunu belirteyim. Bugün arkadaşlar e, yedi koşulu yine program var. Dediğim gibi yirmi bir on beşten itibaren yedili plase ayağımız başlıyor. Ben hemen Birinci koşudan itibaren ilk önce oranları, arkasından tuttuğum safkanları sizlere aktarmak istiyorum. Bu birinci maiden koşusunda satış aynı zamanda arkadaşlar. üç ve yukarı İngilizlerin bin metre kum yarışında öncelikli olarak oranları aktarayım ben size. altı nolu safkan bir nokta dört, bir nolu safkan dört buçuk lira, beş nolu safkan dört buçuk lira, üç nolu safkan sekiz lira, on nolu safkan on lira, dokuz nolu safkan on iki lira, iki nolu safkan on altı lira, dört nolu safkan da yirmi lira gibi bir orana sahip arkadaşlar. Benim burada size önereceğim safkanlar arkadaşlar öncelikle on nolu I Am a Star. Bir Sav Big Money'tayı arkadaşlar Jose Medina'nın binmiş olduğu bu safkan bir yarış koşmuş, beşincilik elde etmiş arkadaşlar. otuz bir handikap puanı sahip. Ama ben bugün bu safkanın biraz daha güzel koşmasını bekliyorum arkadaşlar. O yüzden on nolu I Am Star'ı sizlere ilk safkan olarak öneriyorum. Daha sonra bir nolu Oklahoma City, e, bu safkana Justin Step, Sep Hero, Sipert, artık okunuşu nasılsa Sepert e, binmiş olduğu bu safkan ilk e, jockey ilk kez koşacak olmasına rağmen bugün hani farklı bir yarış sergileyebilir. Zaten bin metrelik bir yarış arkadaşlar. Yani bayağı bir süratli zaten yarış gidecek. Eğer uygun bir yer bulabilirse e, kendine uygun bir yer bulacak zaten. Zaten şu safkan şu anda ikinci sırada yurt dışında. E, bayağı bir oyun oynanıyor bu bir nolu Oklahoma City üzerine. Ben de ne zaman sizlere önereyim. Daha sonra altı nolu Delta Surprise yurt dışının bayağı favori şu anda konumunda. Alfred Triana Junior'ın binmiş olduğu bu safkanda kırk üç handikap puanı, grubun en yüksek handikap puanı sahip ama totosuna baktığım zaman son altı yarışında sadece bir tane dördüncülüğü var. Hani artık ne kadar güvenebiliriz? İşte o bir soru işareti. Yani benim anlatmak istediğim de bu zaten. Yani burada gerçekten sıkıntılı, sorunlu safkanların bir arada olduğu bir yarış olduğu için de buralarda genelde sürpriz olma ihtimali de yüksek çıkıyor haliyle. Ve son olarak da beş nolu Shaw Agent, bir Euro Star'ı arkadaşlar Curtis Kimmons'ın binmiş olduğu bu safkanda otuz iki handikap puanı sahip. En azından son iki yarışında bir ikincilik, üçüncülük elde etmiş bir safkan arkadaşlar. Yani bu dört safkan olarak ben sizlere öneriyorum. on, bir, altı ve beş nolu safkanlar bu birinci koşu için size önerdiğim safkanlar arkadaşlar. Hemen ikinci koşuya geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın başlangıç ayağında satış koşusu şartlı dişilere ait üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metre kum yarışında on safkan kayıtlı arkadaşlar burada. bir nolu safkan bir nokta beş, iki nolu safkan üç lira, üç nolu safkan dört lira, dört nolu safkan on lira, altı nolu safkan on iki lira, on nolu safkan on iki lira, sekiz nolu safkan da yirmi lira gibi bir oran sahip. Arkadaşlar burası da oldukça zorlu bir ayak. Yani ben buraya biraz kalabalık tutmak zorunda kaldım çünkü bayağı safkanlar yani E, güven vermiyor. Yani açıkçası söyleyeyim, güven vermiyor. Şimdi o yüzden de ben biraz kalabalık tutmak zorunda kaldım. E, burada benim ilk olarak size önereceğim safkan üç nolu Side Pocket Pit. Bir Bronski tayı arkadaşlar. Leandro Gonçalves'in binmiş olduğu bu safkan elli yedi handikap puanına sahip. E, otuz iki gün önce koşmuş olduğu yarışta beşincilikle ayrılmış. elli yedi handikap puana. Bugün de bence ilk şanslı safkanlar arasında girmesini bekliyorum. Yani bugün e, ama Türkiye'de yüzde yedilik oranıyla altıncı sırada A G F'lerde sürpriz bir e, safkan olarak gözüküyor. E, bu safkan. E, gerçi yurt dışında da şu anda üçüncü sırada ama hani favori, yani favoriler arasında bu safkan ama Türkiye'de demek ki tutulmuyor. Daha sonra sekiz nolu Zanskrik, bir San Giro tayı arkadaşlar. Türkiye'de zaten bu aygırın tayları sürekli yarış koşuyor. E, bu yedi yaşındaki safkan da e, orada Amerika'daki temsilcisi. E, ben bu safkanı bayağı tutuyorum. E, Curtis Kimmes'in binmiş olduğu bu safkan elli dört handikap puanı sahip. E, son altı yarışın içerisinde en azından bir tane birinciliği var. İkincilik, dördüncülük ve üçüncülüklere sahip bir safkan. Yani en azından istikrarlı bir grafik çiziyor. Yani iki tane beşinciliğe sahip. Yani sürekli demek ki e, tabela içerisinde yani en azından yani bir e, birincilik için koşan bir safkan, en azından mücadelesi de iyi. Yani performansı fena değil. O yüzden ben e, kuponlara ikinci safkan olarak bu sekiz nolu safkanı öneriyorum arkadaşlar. Bu sekiz nolu Zankrik yurt dışında şu anda yirmi lira gibi bir orana sahip ama işte orada gördüğünüz yirmi lira oranlar, kırk lira oranlar yani gelebiliyor. Yani, yani o yüzden hiç e, hani bu sürpriz diye şey yapmamak lazım. Zaten şu anda Türkiye'de de A G F'lerde üçüncü sırada yüzde dokuzluk oranıyla. Daha sonra bir nolu safkan, yurt dışının favori safkanı bir nolu Right On By. Bir Present Perfect bu safkanın da tayları bizde koşuyor arkadaşlar. Hem de bayağı iyi kum performansları olan bir e, aygırın tayları koşuyor bizde. Burada altmış üç handikap puanı sahip. E, son altı yarışında sürekli tabela içerisinde bir sadece bir son yarışında bir beşinciliği e, var bu safkanda. Floyd Vettel Junior'ın binmiş olduğu bu safkanda Türkiye'de zaten A G F'lerde ilk sırada şu anda. E, yurt dışında da zaten bir nokta beş gibi orana sahip, bayağı yüksek bir orana sahip. Yani oynanan bir safkan. E, ben de üçüncü sırada da olsa bu safkanı sizlere veriyorum arkadaşlar. bir nolu safkanı. Daha sonra dört nolu Diamond Legacy, Legacy e, Travis Cunningham'ın binmiş olduğu bu safkanda e, elli sekiz handikap puana sahip. E, son altı yarışında sadece bir tane ikinciliği var ama bugün uygun gruplar altında koşuyor. Yani bugün farklı bir yarış sergileyip kendine şans arayabilir arkadaşlar. Daha sonra iki nolu Hannes the Lucky. E, Rico Flores'in binmiş olduğu bu safkan jokeyde e, elli yedi handikap puanına sahip, bu yıl görmüş olduğu iki yarışta ikincilik ve birincilik elde etmiş bir safkan. Yani form grafiğinde oldukça yükselmeler gözüken bir safkan.
Kuponlara yazalım ve son olarak da on nolu Priscilla Kay. E, Sav Big Money'in tayı arkadaşlar bu safkan. Jose Medina'nın binmiş olduğu bu safkana elli yedi handikap puanı sahip. E, oldukça istikrarlı bir safkan görüntüsü var arkadaşlar. En azından bu safkanı bu yıl görmüş olduğu iki yarışta da ikisinde dördüncülükle ayrılmış. Bugün kendine güzel bir yer edinebilir arkadaşlar. Birincilik mücadelesine girebilir. Yani bu on nolu safkanı da kuponlara yazalım. Yurt dışında zaten on iki liralık bir orana sahip. Türkiye'de de beşinci sırada şu anda. Yani ilk ayak için üç, sekiz, bir, dört, iki ve on nolu safkanı. Yani bu altı safkanı ben birden öneriyorum. Yani burada her şeyin olabileceği bir ayak arkadaşlar. En azından bunu da belirteyim. Ee, iki, günün ikinci ayağına geçiş yaptığımızda, evet, burada ikinci ayağa geçiş yaptığımızda e, şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metrelik kum yarışında yedi safkan kayıtlı arkadaşlar burada. Hemen oranları aktaralım. yedi nolu safkan bir nokta yedi, dört nolu safkan iki buçuk lira, bir nolu safkan dört lira, altı nolu safkan beş buçuk lira, iki nolu safkan on iki lira, beş nolu safkan on iki lira. Arkadaşlar benim burada size önereceğim ilk safkan yedi nolu Dak Daman olacak. Bir Muko Macho Man'ın tayı olan bu safkan, Leandro Gonçalves'in jokeyliğini yaptığı bu safkan yetmiş yedi handikap puanı sahip. E, son yarışında bir dördüncülüğü elde etmiş bir safkan. Yurt dışında şu anda e, favori konumunda. Türkiye'de şu anda üçüncü sırada ama gerçekten kanatlı çok iyi arkadaşlar. En azından bunu belirteyim. Yani ben e, risk bile almaya kalksam bu safkanı tek olarak da geçebilirim. Yani bunu da size belirteyim arkadaşlar. En azından e, iyi bir safkan olduğunu biliyorum çünkü. E, bugün de ben de ilk şanslı safkan, yurt dışında zaten ilk e, şanslı safkan olarak gözüküyor favori olarak. Daha sonra bir nolu e, Morhawk. Bir Kipling tayı arkadaşlar, David Cabrera'nın binmiş olduğu bu safkanda yetmiş yedi handikap puanına sahip. Son üç yarışında iki üçüncülük, son yarışında da bir ikincilikle formda bir grafiği var arkadaşlar. E, Türkiye'de ikinci sırada, bence şanslı bir safkan arkadaşlar. Değerlendirmekte fayda var. Daha sonra dört nolu Sedaris. Bir dört yaşında olan bu safkan Doktor Shitta'yı Floyd Vettel Junior'ın binmiş olduğu bu safkanda yetmiş dört handikap puanına sahip. E, son üç yarışında iki ikincilik bir üçüncülükle e, kendine şans alacak arkadaşlar. E, Türkiye'de zaten şu anda A G F'lerde e, favori konumunda yüzde otuz gibi bir konumda birinci sırada duruyor arkadaşlar. Son olarak da Altınoğlu Big Game Hunter Flower Alley'in tayı e, aygırlığını yaptığı bu tayda e, Linda ile Vade'nin binmiş olduğu jokeyi yetmiş bir handikapa sahip arkadaşlar. Son iki yarışında bir dördüncülük, üçüncülükten bugün e, istikrarlı grup, e, durumuyla kendine birincilik mücadelesini e, içine gireceğini tahmin ettiğim bir diğer safkan arkadaşlar. Yani burada yedi, bir, dört ve altı nolu safkanları bence ayrım yapmadan kuponlara yazalım arkadaşlar. Günün üçüncü ayına geçiş yaptığımızda Burada da maiden satış koşusu üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metre kum yarışında on safkan mücadelesi bizi bekliyor arkadaşlar. Burada da bir ile altı nolu safkanlar ekürü arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Hemen oranları aktaralım. dört nolu safkan iki buçuk lira, iki nolu safkan iki nokta yedi, bir nolu safkan üç lira, beş nolu safkan üç buçuk lira, üç nolu safkan on iki lira, sekiz nolu safkan yirmi lira, altı nolu safkan da yirmi lira gibi bir orana sahip. Arkadaşlar yine bir zorlu bir ayak. Ben yine biraz e, fazla at önereceğim sizlere. Ama tabii sizlere e, yüksek bir oyun da vermek istemiyorum. Siz en azından burada kısım kısım da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben öncelik olarak bu ekürü avantajıyla koşacak olan bir nolu Abstract Panther. Ee, bir Panther tayı arkadaşlar. Jason Edson binmiş olduğu bu safkana elli altı handikap puana sahip. E, son altı yarışın beşi tabela içerisinde olan bir safkan. E, sadece bir yedinciliği mevcut. E, Türkiye'de şu anda ilk sırada, e, yurt dışında da üçüncü sırada ama favori konumunda en azından. Onu belirteyim. Zaten e, ilk dört safkan hemen hemen birbirine eşit favori kısmında zaten. Ha, burada hangisi favori derseniz yani hepsi dördü de favori bence. E, ilk safkan olarak ben bu bir nolu safkanı öneriyorum. Daha sonra iki nolu Concrete Finisher, bir Verrazano tayı Travis Cunningham'ın binmiş olduğu bu safkanda elli bir handikap puanı sahip. Son yarışında güzel bir ikinciliğiyle bugün de kendine şans arayacak arkadaşlar. Daha sonra dört nolu Evans Prince, bir Animal Kingdom tayı orijinal olarak kanatlı olarak iyi bir kanatına sahip. Justin Step Hert'in binmiş olduğu bu safkanda bir kez yarış koştu arkadaşlar. Bu da dördüncülük elde etti. kırk dokuz handikap puanıyla bugünün şanslı isimleri arasında olacak. Daha sonra üç nolu Danzig River. Bu Forest arkadaşlar Alberto Alberto Pusak'ın binmiş olduğu bu safkanda otuz dört handikap puanı sahip. Ee, biraz e, sıkıntılı, sorunlu bir safkan ama bugün farklı bir yarış sergileyebilir. Bu yıl görmüş olduğu yarışta zaten bir dördüncülükle ayrıldı. Bugün farklı bir yarış e, sergilemesini bekliyorum. Yurt dışında zaten bu safkanda favori konumunda şu anda arkadaşlar. E, pardon. üç nolu safkan da yani tabii on iki lira gibi orana sahip bu üç nolu safkan da. Ama ben yine bugün bir sürpriz yapma şansına e, sahip olduğunu inanıyorum arkadaşlar. En azından on iki liralık oran da olsa e, gibi geliri var. E, bu bir iki dört üç normal kuponlar için yeterli gözüküyor arkadaşlar. Daha sonra geniş at yazmak isteyenlere e, ben e, yirmi lira gibi orana çıksa da bu sekiz nolu Farlift'i bir nasyonal tayı arkadaşlar. Lindsay Wade'nin binmiş olduğu bu safkanda iki yarış koşmuş, sekizincilik altıncılıkla yani grubun düşük handikaplarına sahip, yirmi beş handikapı var ama ben bugün bu safkanın sanki bir şeyler yapabileceğine inanıyorum arkadaşlar. Yani günün sürprizini yapabilir. Ama arkadaşlar dikkat edin, en azından kanatlı iyi bu safkanın. Yani hiç ummadığımız yerde gelirse de yani sürpriz olur, onu da belirteyim. Son olarak da beş nolu Gone Dancing'i sizlere önereceğim arkadaşlar. Curtis Kemmis'in binmiş olduğu safkanda her ne kadar bu yıl koşmuş olduğu yarışta da bir şey olmamış olsa da ama en azından kırk iki handikap puanı sahip. Yani bir ters bir yarış çıkarabilecek durumda arkadaşlar. Çünkü yurt dışında bu safkan üzerine bayağı bir oyun var. En azından e, Eğer geniş at yazmak isterseniz bunu değerlendirebilirsiniz. Normal kuponlar için bir, iki, dört ve üç nolu safkanları yeterli gözüküyor arkadaşlar. Geniş ve sürpriz arayanlara da sekiz ve beş nolu safkanları ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Günün dördüncü ayına geldiğimizde burada da satış koşusu şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metre kum yarışında on safkan kayıtlı arkadaşlar. Hemen oranları aktaralım. dört nolu safkan bir nokta altı, dokuz nolu safkan iki buçuk lira, bir nolu safkan beş lira, yedi nolu safkan yedi lira, iki nolu safkan on lira, üç nolu safkan on altı lira, sekiz nolu safkan da on altı lira gibi bir orana sahip arkadaşlar. Burada benim size önereceğim safkanlar öncelikle dokuz nolu Shellfire. Bir Jamoris dayı arkadaşlar, kanatta oldukça iyi. David Cabrera'nın binmiş olduğu bu safkanda e, jockey ile iyi yerlere gelmesini bekliyorum. yetmiş dört handikap puanı sahip. Bu yıl koşmuş olduğu beş yarışında bir ikincilik bir üçüncülüğü var. Geri kalan üç yarışı da tabela dışı ama geçen yıl e, kazanarak e, bitirmişti. En azından bunu da belirteyim. Ben ilk safkan olarak bu safkanı tutuyorum. En azından kanatlı iyi yani kendine de e, her, her yarışında e, gelmeye başlıyor. Son yarışındaki dokuzuncu da ben hiç pek ölçü almayacağız arkadaşlar. Zaten yurt dışında da bayağı bir oynanıyor bu safkan. Daha sonra bir nolu It's Yes, bir Yetis Truta'yı arkadaşlar. En azından bu orijin bayağı iyi. Onu biliyorum. Jakob Radovicevic, bu jockey'i gerçekten tanımıyorum ama <laughs> e, ne yapacaksınız? Binmiş olduğu bu safkana da altmış beş handikap puanına sahip. Son yarışındaki üçüncülüğüyle bugün Türkiye'de de zaten A G F'lerde yüzde on sekiz gibi oranla da ilk sırada arkadaşlar. Artık e, düşünün yani bir A G F bile yüzde on sekizlerde yani yarışın ne kadar zorlu olduğunu belirtiyor arkadaşlar. Daha sonra sekiz nolu Pro Moments. Bir Konkrakt'ı arkadaşlar, en azından orijin çok iyi, kanatlı iyi. Ken Toyle'in binmiş olduğu bu safkana altmış handikap puanı sahip. Bu yıl görmüş olduğu yarışta dördüncülükle en azından bir formda bir giriş yaptı arkadaşlar. Bugünün sürprizini yapabilir. Yani en azından ben bu şekilde tutuyorum. Yani daha sonra da dört nolu Cairo King. Cairo Prince'in tayı olan bu Lane Luzin'i binmiş olduğu bu safkana e, altmış yedi handikap puanı sahip. Son altı yarışında en azından bir birinciliği, bir ikinciliği, bir üçüncülüğü var. Yani e, bugünün e, artık şanslı isimleri arasına girmesini beklediğim bir diğer isim olacak. Yani gördüğünüz gibi çok istikrarsız safkanlar var arkadaşlar. Yani bu kadar kö- kötülerin içinde hani cımbızdan inanın at arıyoruz. Mecburen yapacak da bir şey yok. Çünkü yok. Yani atlara bakıyorsunuz <laughs> eli ayağı düzgün at arıyorum ya. Yeminle ne yapacaksınız? Yani normal kuponlar için dokuz, bir, sekiz ve dört artık sizi tatmin ederse bu dört safkan yeterli gözüküyor. Ama at yazmak isteyenlere de artık bayağı geri kalan safkanları yazacaklar. Bunları ben öncelikle sırasıyla yedi nolu Out of Sun Saturday, ee, bir Flout Out'ayı en azından orijini fena değil. Gerald Steinberg'in binmiş olduğu bu safkana altmış bir handikap puana sahip, yüz otuz yedi günlük bir arası var. Daha sonra üç nolu Kurt Raider. Bir Brahms'tayı arkadaşlar, Curtis Kemins'in binmiş olduğu bu safkanda elli dört handikap puanı var. Ve son yarışında kazanmış bir safkan. En azından bir formda bir safkan.
Daha sonra iki nolu Sonic Jet. Mike Candy'nin tayı olan bu safkanda Alfredo Triana Junior'un jokeyliğini yaptığı bu safkana altmış altı handikap puanı sahip, son yarışındaki dördüncülüğüyle bugünün şanslı isimler arasında ve son olarak da en azından bir orb tayı var arkadaşlar. on nolu Jet Ring. En azından kanatlı iyi. Dani Sorensen'ın binmiş olduğu bu safkana elli sekiz handikap puanı sahip, yüz seksen sekiz günlük aradan sonra bu yarışlara girecek arkadaşlar. En azından kanatlı fena değil. Zaten e, yurt dışı oranlarında da bayağı gerilerde bu safkan ama bugün sanki bir sürpriz yapacak bir izlenimi var bende. O yüzden zaten sürprizle bitecek büyük ihtimalle burası da. O yüzden ya, en azından bir şans aramakta fayda var arkadaşlar. dokuz bir sekiz dört normal kuponlar için yeterli gözüküyor. Sürpriz arayanlara da yedi, üç, iki ve on nolu safkanları değerlendirebilirler arkadaşlar. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde maiden satış koşusu üç ve yukarı İngilizlerin bin metre kum yarışında on safkan kayıtlı arkadaşlar. Burada ben size oranları aktarayım. dört nolu safkan dört bölü beş yani sıfır nokta seksen gibi bir orana sahip. sıfır nokta sekiz yani oldukça iyi, yani yüksek bir orana sahip. dokuz on safkan üç lira, beş nolu safkan beş lira, bir nolu safkan on lira, sekiz on safkan on dört lira ve on nolu safkan da yirmi lira gibi bir orana sahip. Yani burada gördüğünüz gibi bir iki safkan ön planda çıkıyor. Geri kalan da sürpriz hanesinde gözüküyor. Ben burada öncelik olarak e, dokuz on safkanı önereceğim arkadaşlar. Bu dokuz onu Pops Oates, e, Alfredo Triana Junior'un jokeyliğini yaptığı bu safkana e, bu yıl koşmuş olduğu dört yarışta ikinciliği, üçüncülüğü olan bir safkan kırk altı handikap puanla e, bugün kendine şans alacak arkadaşlar. Daha sonra yurt dışının çok direkt atı olan dört nolu Woods of Congress. Bir Kongre atı arkadaşlar. Yani orijini iyi, yani kanatı iyi. Benny Landeros'un binmiş olduğu safkanda elli bir handikapla grubun en yüksek handikapına sahip. Bu yıl koşmuş olduğu üç yarışta iki üçüncülük bir beşincilik elde etmiş bir safkan. E, artık ne kadar favori olur onu da artık size bırakıyorum. Daha sonra beş nolu e, Burba. E, bu da üç yaşında bir safkan, Travis Cunningham'ın binmiş olduğu bu safkan otuz yedi handikap puanına sahip. En azından sonda, son yarışında bir ikinci ligle bir form grafiğinde yükseltme yapmış arkadaşlar. Son olarak da sekiz nolu Joe Billy Bob. E, bu safkanda Jose Medina'nın jokeyliğini yaptığı bu safkanda ilk kez koşacak olmasına rağmen en azından sürpriz yapma şansına sahip diye artık bir şans aradım arkadaşlar. Yani ben burada beşinci ayakta dokuz, dört, beş ve sekiz nolu safkanları bence yazmanızda fayda var arkadaşlar. Bu dört safkanı. Yani kusura bakmayın burada çünkü inanın cımbızla at arıyorum artık, yani kimler gelebilir kimler gelmez. E, artık e, artık en sonunda fal bakmaya bakacağız herhalde bu gidişe. Yani normal şartlarda bu altılı oynanmaz arkadaşlar. <laughs> Ama tutarsanız da iyi para verir. En azından böyle bir şey var. E, can sıkıntısı için artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ne yapacaksınız?
Geldik günün son koşusuna nihayetinde. E, Maiden dişilere ait üç yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre kum yarışında on iki safkan kayıtlı arkadaşlar. Hemen oranları aktarayım. on bir nolu safkan dört bölü yedi yani sıfır nokta altı, bayağı yani programın en direkt atı bu gözüküyor arkadaşlar. sekiz nolu safkan altı lira, dört nolu safkan dokuz lira, on iki nolu safkan dokuz lira, iki nolu safkan on lira, üç nolu safkan on dört lira, dokuz nolu safkan da on altı lira gibi bir orana sahip. Arkadaşlar bu programa baktığımız zaman en azından burada en azından şu favori diyebileceğim bir safkan çıktı en sonunda. Ee, bu da kim? Yarışın sürdürek safkanı olan on bir nolu Lady Laura. En azından orijini iyi yani Colette Road'ın güzel bir tayı arkadaşlar. En azından kanatı da iyi. Lane Lucy'nin binmiş olduğu bu jockey'nin yaptığı bu safkanda yetmiş üç handikap puanla grubun çok çok üstünde bir safkan gözük görüntüsü var. Zaten üç yarış koşmuş bu yıl. E, dördüncü, ikinci ve ikinci istikrarlı bir grafiği var. Bugün de herhalde büyük ihtimalle de Maiden'a veda etmesini beklediğim bir isim olacak arkadaşlar. O yüzden ben sizlere bu safkanı günün bankosu olarak öneriyorum arkadaşlar. En azından bu şartlarda kazanması en doğal sonuç olacak. O yüzden on bin nolu safkan benim sizlere önereceğim banko isim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gerçekten program maşallah var. Yani çok iyi taylar var. Çok iyi atlar var. Yani yapacak bir şey yok. Ee, arkadaşlar bugün e, ortak altılımızı yapıyorum ben yine. Zaten tek bir kasamız kaldı. Onu da bugün harcayacağım. Yani nasibimizde varsa tutarız arkadaşlar. Görüyorsunuz e, dünkü kupon beşte kaldı. Yani kırk kusur ganyanlı safkandan yıkıldık. Yani ben bir tane çıkan atlardan, yani ilk defa koşan atlardan birisinin geleceğini tahmin ettim ama hani geçerse bunlardan birisi geçer. Çünkü öteki safkanlarda pek bir şey gözükmüyordu. E, ben biri tercih ettim. Ama e, virajı da herhalde büyük ihtimalle çekiyor. Bir önde geçerse dedim bu kazanır. Benim kafamdaki kurgu buydu. Çünkü e, beşin son yarışını seyrettiğimde e, birkaç kez seyrettim hatta. E, öndeki kaçak atı bir türlü geçemiyordu. Gerçi o gün geçirdiği safkan da ekürüsüydü onun. Ama atlayamıyordu. Yani bir türlü atlayamıyordu. Jockey ne kadar ederse at yanında gidiyordu. O da ötekisi de yanında eşlik ediyordu. Ben de yine aynı şey olursa dedim herhalde bunlardan kim yapar? En azından e, ilk kez koşacak safkanlardan bir biri tercih etmek zorunda kaldım. Yani ama çok geniş oynamış olsaydım zaten baştan <laughs> dört at orası vardı yani, yoktu değil. Hatta ne vardı orada? E, gelen at da vardı. bir, dört, beş e, ne vardı ya? Bir de on numara vardı pardon. Yok pardon pardon beş at vardı orası. Yani kafayı risk etmek istedim ama kafada da bir türlü gidem, gidemedim. Çünkü oranlara bakıyorum bir bir oluyor, bir şey oluyor, bir ikiye oynanıyor. Artık orada da bir şey karar kılamayınca en azından orası e, çok direkt safkan olduğu için beş numaralı safkan yanına o zaman biri tercih etmek zorunda kaldım. Yani o, o şekilde gitti ama çok güzel bir ikramiye de verdi. Fena değil yani. Ama benim en çok şaşırdığım olay yedili plase oldu. Yedili plase çok çok yüksek verdi yani bana göre.
Yani demek ki yedi piyasa oynamış olsaydık bayağı iyi bir para alırdık. En az en az bir dört mislimiz vardı yani. Onu garanti ediyorum. Zaten dört misliyle bin lirayı geçiyordu. Nasip, her şeyden önce nasip arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Dediğim gibi akşam bir tane ortak altılımız var arkadaşlar. Bakalım nasibimizde varsa devam ederiz. Yoksa artık bakarız. Çünkü bu tip oyunları da inanın ben oynamak istemiyorum. Ama yapacak bir şey de yok. Ne yapacaksınız? Arkadaşlar yarın görüşmek üzere. Bol kazançlar dileğiyle. Hoşçakalın.